Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Hı, hı. Bunu atarsam challenge.
Evet. Evet bunu atarsan challenge oynuyoruz arkadaşlar. Yani işte. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Atmalı vurdulu kırıldı bir şey.
Attım.
Ben de attım.
Attım.
<laughs> evet arkadaşlar. Şimdi e, ben bu kalemi buraya atarsam derine istediğim bir şey yaptıracağım. Aynı şekilde derin atarsa derin de bana istediğini yaptıracak arkadaşlar.
Hmm.
E, Hazır mısın? Bana yaptırmak istediklerin aklında var mı?
Var.
Benim de sana yaptırmak istediğim birkaç bir şey aklımda vardı ama unuttum sanki ya.
E, Ben söyleyeyim mi?
Hayır önce bekle. Biraz yerine kay. O tarafa. Evet arkadaşlar kanala abone olduysak, yorumda yaptıysak eğlenceli videomuz başlasın.
Like attıysak. Başlasın.
Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Çünkü neredeyiz? Aşkolar köşesindeyiz. Evet bugünkü hemen ilk üç ismi yazıyorum. İlk ismimiz Ece. İkinci ismimiz Nezrin. Üçüncü ismimiz de Zeynep arkadaşlar. Buradan hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Lütfen videoları sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Başlayacağım ben baş.
Hayır, taş kağıt makas.
Tamam.
Kazanan başlar.
Kazanan başlar. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben.
Ay ben kazandım.
Hayır ben taş yaptım sen makas yaptın.
Ha.
Kazanan mı başlayacak?
Evet kazandım.
Ben başlayacağım. Evet arkadaşlar eğer bunu e, bu kalem kutusunun içine atarsam e, derine ne yaptırayım? Derinin arkadaşı var arkadaşlar. Ar- arkadaşı var arkadaşlar. Derinin bebeklik arkadaşı var. Hayattaki ilk arkadaşı bizim İstanbul'dan bizim arkadaşımızın çocukları.
Yani Esil.
Evet Esil sürekli görüntülü konuşuyorlar. Onlar da Adana'dalar. Adana'da yaşı- yaşıyorlar. Ee, sürekli görüntülü konuşuyorlar ve bebeklikten beri birbirlerinden hiç kopmadılar. Biz de aynı şekilde anne babalarıyla hiç kopmadık. Şimdi Derin Esil'i arayacak ee, ve diyeceksin ki ama benim söylediğim cümlenin noktasına virgülüne kadar her şeyini aynı söyleyeceksin. Okey miyiz? Okey miyiz?
Okey.
Esil'i arayıp diyeceksin ki Esil ben artık uzak mesafe arkadaşlığı yürütemiyorum. Bu arkadaşlık beni yordu. Ben seninle arkadaşlığımı bitirmek istiyorum diyeceksin.
Ha, atarsan olacak.
Evet atarsam bunu diyeceksin.
Hı hı.
Atmazsam diyemeyeceksin.
Tamam.
Ama atarsam cümlesini yani bütün cümleyi aynı söyleyeceksin.
Tamam.
Okey. Bana şans dileyin.
Hayır öne geçmek yok.
Bir, bir, iki, üç. <laughs> Esil'i arayacağız. Diyeceksin ki Esil nasılsın diyeceksin. O da işte iyiyim kanka falan. Esil ben artık uzak mesafe arkadaşlığı yürütmekten çok yoruldum.
Ben uzak mesafe arkadaşlarla yürütmekten artık çok yoruldum ve istemiyorum.
Çok yoruldum. Artık istemiyorum. Senin arkadaşıma burada son veriyorum diyeceksin.
Uzak mesafe arkadaşlık kurmaktan bıktım artık.
Evet arıyorum arkadaşlar. Esil'i ben Instagram'dan arıyorum şimdi.
Bir dakika şöyle.
Ama güzel beni gö- Esin ne yapıyorsun?
Ne canım? İyi diyorsun sen ne yapıyorsun?
İyi ben. Ya ben artık uzak ilişki artık istemiyorum bıktım. Arkadaşlarımızı bitirelim.
Kanka ne alaka şaka.
Yo şaka değil cidden söylüyorum. Yoruldum artık yeter. Sevmiyorum seni.
Kız benden mi yoruldun nasıl?
Evet.
Kanka aşk olsun vallahi yemin ederim aşk olsun. Kapat kapat.
Kapat kapat dedi ve yüzümüze kapattı Esin. İnanmıyorum.
Ara ben arkadaşımı.
Neyse arasın arkadaşın gönlünü alsın arkadaşlar. Hadi buna izin veriyorum. Normalde başka biri olsa izin vermezdim.
Kanka video çekiyordum. Video arkadaşlar açık.
Şaka yaptı derin sana. <laughs>
Ah.
Üzüldün mü Esil?
Yani.
Ben.
Seni birazdan arayacağım ben video bitince.
Tamam.
Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar. Hakkını yemeyeyim. Yaptı. Şimdi sen onu atarsan ne yapacağım?
Sen gel. Ay, ay bir saniye eşit olsun.
Tamam. Nasıl eşit olsun? Tamam eşit işte. Derin, derin.
Tamam.
Oyun bozanlık yok, hile hurda yok. Evet sen onu atarsan ben...
Tamam.
Hop dur. Önce ne yaptıracağımı söyle. Yenge.
Em, Eğer bunu atarsam em, yengemden diyeceksin ki ya gül, em, diyeceksin ki ya nefise diyeceksin em, ben diyor
Sesi de çıkmıyor ameliyattan ya.
diyor diyeceksin ki lazım var ben 10 bin lira istiyorum senden diyeceksin.
Yengenden.
Evet. Hadi.
Of ya bunu yap nasıl diyeyim ya? Aa yapamadı yapamadı. <laughs> Ama bunu tekrar yaptırmak isteyebilirsin bana. Bir dahakinde yine bu şansını den...
Ay bir tane kalem yok.
Kalem gitti zıplama. Bu şansını tekrar deneyebilirsin.
Tamam.
Ee, şimdi ben bunu atarsam ee, derin sisin tuvaletini temizleyeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar bunu atarsam sisin tuvaletini temizleyeceksin tamam mı? Bir, iki, çok mu yakın duruyoruz sanki ya? Bir, iki, üç. Ya atamadım ya, atamadım ya.
Hadi eğer bunu atarsam
Sisin tuvaleti temizlenecek. Ben mi temizleyeceğim her zaman?
eğer bunu atarsam yengemle Ay olmadı ama olmadı.
Yine atamadım. Tamam hadi sayıyorum.
Ben
Elinden tutacaktın. Yine mi elinden? Hadi bir şans daha vereyim ya. Hadi hadi vereyim vereyim. Ya yine atamadı ya. Ya nereye atıyorsun? Bütün haklarını kullandığı halde arkadaşlar atamıyor. Evet şimdi ben bunu atarsam ee, derine ne yaptırayım ne yaptırayım ne yaptırayım. Bana bir Nescafe yap.
Tamam.
Hazır mı?
Sizin tuvaletini de temizleyeceğim. Kahvemi de kendim yapacağım. Ee ne anladım? Ne anladım?
Hadi bir daha sorabilirsin ben.
Hadi.
Eğer bana dersen Anne ben aptalım yazacaksın.
Alnıma ben aptalım mı yazacağım?
Evet. Ben yazacağım.
Ya derin normal şeyler iste ya. Boş ver istesin ya, istesin ya. Nasıl olsa atamıyor, istesin arkadaşlar ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir müdahale edeyim ben bu işe.
Et bakalım.
Şimdi derin sen kolunu uzattığın zaman yarısını bitiriyorsun zaten.
E ben böyle atıyorum, böyle.
İşte ama derin daha uzakta kalıyor kolu kısa olduğu için.
Ah.
Onu biraz daha öne çekelim.
Ah.
Tamam.
Derin A gibi böyle oturuyor.
Hı.
Öyle oturursa tabii ki atamaz.
Hadi.
Biraz adapte. Tamam yengeni arayacağım hadi bunu atarsan. Aşkım fırlatma. Böyle bak böyle. Böyle.
Ben şöyle dedim.
Aşkım git koy da içine arayayım da gönlün olsun.
Dur.
<laughs> İçinden çıktı. Tamam hadi zıplama zıplama. Hadi son bir hak daha veriyorum ya. Son.
Dur.
Hadi son bir hak daha veriyorum ya. Derinden. <laughs> At anne. Kazandı kazandı. Bravo. Nasıl attın? İnanmıyorum. Arada 3 kilometre var. İnanmıyorum. Arıyorum arıyorum yengeni. Gel gel arayacağım hoparlörü alacağım gel.
Hı.
İnan ciddi mi yani ara mesafe var? Nasıl atabiliyor ki bu çocuk buradan bunu? Nasıl kolu eli kolu uzun dedikleri bu mu?
Al anne. Anne al.
Sessizlik sessizlik arıyorum. Hadi ya Nefise aç telefonu aç.
Az önce aramıştım.
Alo. Nefise ne yapıyorsun?
Şu anda mı olarak mı?
Yani genel olarak ne yapıyorsun?
Ama boş ver ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Şimdi senden bir şey isteyeceğim ama aramızda kalacağına söz ver.
Tamam söz ne oldu?
Ya korkma hemen söz veriyorsun kimseye söylemeyeceksin. Ya sadece Refik'e söyleyebilirsin.
Tamam ne? Ne oldu?
Annemgile falan söylemeyeceksin bak söz mü?
Hamile misin?
<laughs> Ya niye herkes buna bağlıyor ya? Hayır gerçekten. Şu an güldüğüme bakma sinirlerim bozuk. Ben sinirlenince gülüyorum biliyorsun.
Ha.
Ya bana bir acil bir 5-10 bin lira lazım. Gönderebilir misiniz?
Kız ne oldu?
Ya bana lazım işte acil. Kimse bilmesin. Hasan'ın da haberi yok.
Tamam göndeririz de ne oldu?
Ya gönderir misin göndermez misin?
Göndeririz ne oldu?
Söz ver göndereceğine.
Tamam söz de ne oldu?
Tamam gönder o zaman harçlık. <laughs>
Allah canını almasın aklım çıktı bildiğiyle.
Ya video çekiyoruz. Derin bana ceza verdi. Yengem ara 10 bin lira iste dedi. Şu an hoparlördesin.
Ay beni korkuttun.
Herkes seni dinliyor.
Ha ay selam.
Ya bir daha ben kimseye bizim aileden kimseye de şaka yapmayacağım. Şaka yapmaya başladığım an herkes bana diyor ki hamile misin?
Beni kim?
Diyor çünkü.
hayır hayır. Allah isteyenlere versin anneciğim. <laughs> Anneme de buradan selamlar. Hayır aşkım ben seni biraz sonra arayacağım tamam mı?
Tamam tamam hadi öpüyorum Allah'a emanet olun.
Hadi öptüm bay bay.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Evet şimdi ben bunu atarsam pardon derinin <laughs> önde duruyordu. Arkadaşlar hep de oraya bakıyorum ama istemsiz olarak Hasan da geçti karşıma oturdu. Yedi köyün ağası gibi unutuyorum kamerayı.
Selam.
Kamerayı unutuyorum ben sana bakıyorum hep.
Ha, Bana bakabilir.
Evet bunu atarsam hmm, bunu atarsam derin sizin <laughs> tuvaletini temizlesin ya. Vallahi temizlesin bugün çok yoruldum. Ay bir hak da kendime vereyim.
Tamam.
Küçücük çocuk atıyor iki hak, sen atıyorsun iki hak.
Of. Git temizle şu tuvaleti ya. Git şu tem- tuvaleti temizle. Evet arkadaşlar Derin şimdi e, Sis'in tuvaletini temizleyecek ceza olarak. Önce maske takmasını istedim Derin'den. Evet maskeni tak. Evet şöyle.
Ana.
Evet.
Hayat
Ana.
Şimdi
hevesler.
<laughs> şöyle küreğini de vereyim Sis'in. Siz bence kapağını açmadan temizleyin.
Anne anne.
Hayır belki yani
Toz gelmesin yani.
Herkes rahatsız oldu.
evet toz gelmesin. Evet.
Nasıl ya?
Siz tuvaletini temizliyoruz senin.
Anam Allahu Ekber. Ay ben şunu tut.
Tamam tutayım hadi.
Sen temizliyorsun, biz mi temizliyoruz?
<laughs> Bağdaş kursaydın yavrum. Siz? Pokonu mu yiyeceksin siz? <laughs> Anneciğim bir şey yok onun. Ne- Niye temizliyorsun atıyorsun? Çalkala babam çalkala. Orada da yok. Orada da poku yok. <laughs> Temizle derin temizle. Ya kızım şöyle bir daldırsana küreği. Şöyle yapıp. Allah. <laughs> Şöyle yap. Öf. Sen küçücük boyuna neler yapıyorsun, neler yapıyorsun, neler yapıyorsun, neler yapıyorsun. Tam Allah, Allah. Küçük çişini yapmış, evet. Topaklanmış. Topaklanması konumuzun gayet iyi. Bence yeterli bu kadar. <laughs> Oo! Ben, aa, aa, elime değecek. Tamam, tamam bu kadar yeter. Hemen ellerini sabunla, tamam.
Kalmadı zaten.
Tamam kalmadı. Bırak. Hadi git ellerini sabunla, tamam. Hadi yeterli yeterli hadi.
Arkadaşlar ben maalesef sizin pokini temizledim.
Evet sizi <laughs> sizin tuvaletini temizlettim dedin ama çok da kıyamadım.
Şimdi e, bunu atarsam anne aptal yazacaksın.
Evet. Tamam.
Oh!
Git Hasan kalem getir bize. Dolma kalem getir.
Anne burada ım,
Tamam yaz. Yaz önce.
yazdıktan sonra e, Instagram paylaşacaksın 5 dakika duracak.
Oha! Instagram'a paylaş diyor bana.
Tamamdır.
Ya dedim bir dakika Instagram'da paylaşamam. Ya derin ama anlaşmamız böyle değildi.
Paylaşacak.
Siz ne yapıyorsun? Büyük harflerle mi yazıyorsun? Büyük yaz sen de biraz o zaman madem yapıyorum.
Ne kadar isteklisin büyük yaz.
Yani hani en azından gönlü olsun diye ben.
Ne yazıyor?
İki sıra satış şiir mi yazdı? Sanki ikinci sıraya geçti gibi hissediyorum.
Bilmiyorum bir şeyler yazıyor.
Ne yazdı?
Okunmuyor ki.
Ne yazdı?
Hiç okunmuyor.
Tamam. Siyah getir.
Tahta kalem silgisi getirir mi?
Siyah getir diyor. Sil geçti mi alnımdaki?
Hı hı.
Sen ne yazdın?
Ben de
Aptal ya. Sadece aptal yazacaksın.
Hı.
Sadece aptal. Öyle anlaştık ya sadece aptal.
Neyse beş dakika bekleyeceksin şimdi.
Of.
Anne bak eğer
Derin sadece
Buyurun telefon.
böyle yapar.
büyük harflerle aptal yazsın.
Aptal yaz.
Hı.
Telefonumu ver de story istiyor. Ya bana bunlar... Ya ben bunları yapacak insan mıyım?
Evet.
Telefonumu ver Hasan. <laughs> Ya seni çok seviyorum. Ağzını yerim. Yazdın mı?
Çok komik.
Ya neden tamam da neden? Kendimi efekt yapabilir miyim ki?
Ne? Evet.
Ya tamam yeter derin az. Ben yazı tahtası mıyım derin?
Köle de yazdım. Dur yani.
Of derin ya gerçekten. Ya tamam.
Derin yeter be derin.
Yeter yeter derincim yeter. Ama yeter anneciğim. Tamam anneciğim. Kafamı kazıtayım mı? Kafamı...
Hayır dur yani kötü oldu.
Ne yaptı bana? Arkadaşlar kusura bakmayın size böyle karşı yani karşınıza da çıkıyorum. <gasps> Arkadaşlar Instagram'ıma bekliyorum sizi.
Hayır makyajsız.
Ha bir şey olmaz ha makyaj makyajım yüzümde var zaten o makyaj. Sen, sen de gel yanıma birin.
Hayır böyle. Hayır dil, dil çıkaracaksın.
Ee, böyle fotoğraf mı atayım konuşarak mı atayım? Sesli mi?
Konuşarak atma fotoğraf çek.
Bence konuşarak atsın derin.
Bence de konuşarak atın. İnsanlar bunu efekt falan zanneder o zaman bir şey.
Hı.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Alnımda ne yazıyor okuyabiliyorsunuzdur.
Aptal.
<laughs> Hadi canım. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz YouTube için e, derinle video çekiyorduk. E, bunu böyle e, kalemi kutuya atarsak işte herkes birbirine istediğini yaptırabilecek. Derin de kalemi kutuya atmayı başardı ve benim alnıma aptal yazdı. O yüzden bu story'yi çekiyorum. Cezam buydu. Teşekkürler. Hoşçakalın. <laughs> Evet arkadaşlar size şöyle göstereceğim. Ee, story'yi şöyle hikayemde paylaştım arkadaşlar.
Evet, bu arada biz oynayalım.
Evet. E, şöyle dursun.
İstiyorsan bir Nescafe yaptır.
Böyle kalacak mıyım videonun sonuna kadar?
Ha, evet.
Ee, tamam. Ee, ben bunu ben bunu atarsam ee, sen de dedeni ara dedenden para iste ya.
İstiyorsan seni bugün kandırabilirim. Hayır olmaz.
Ara ara dedi.
Dedem bana hep tamam diyor.
Dedesi tamam der buna kıyamaz.
E, e Nescafe yaptırmayacağım.
Tamam. Aa evet Nescafe istemiştim yaptıramamıştım. Evet arkadaşlar bunu atarsam derin bana kahve yapsın bence konuyu da kapatalım.
E, ben yapayım.
Tamam sonra derine de bir hak verelim. Bence video daha fazla uzamasın.
İçinden çıktı.
Bir hak.
İçinden çıktı ya.
Hem bir hak daha.
Hayır bir hakkım artık.
Hayır hayır bir hak var.
Tamam sen bunu atarsan ne yapacağım?
Em, Yağmur'a çık balkona. Ben bir eşeğim diye bağır.
Aptal oldum. Eşek oldum.
Evet.
İçinden çıktı. İçinden çıktı. Hemen çıkıyorum. De- Hasan. Ya arkadaşlar çıkacağım ama karşı apartmandaki bal kadın balkonda. <laughs> Ya o abla balkonda mı?
E, Önemli olan o zaten.
Ya sen çıkma çok derin soğuk. Sen nereye çıkıyorsun? Derin çok soğuk. İçeri hasta olacaksın. Siz çıkmasın. Geç sen sise bak.
Gel derin size baksan.
Ya terlik giymiş ters ters. Şuradan bağırsam olur mu?
Hayır.
Yağmur yağıyor mu?
Yağmur da yağıyor. <laughs> Ayaklarım ıslandı. <laughs> ya duyacak ama.
Yapacak bir şey yok.
Ya bunu ya sadece ıslansam şöyle.
Hayır.
Ben bir eşeğim.
Duyduk mu?
Hayır hayır olmaz.
Duymadık biz.
Ben bir eşeğim.
Daha yüksek.
Ben bir eşeğim. Oldu mu?
Neyse.
Hayır.
Acıdık acıdık tamam hadi.
Tam olmadı mı?
Olmadı.
Ben bir eşeğim. Rezil oldum. Rezil oldum.
Bence gayet başarılıydı.
Ya ben oynamıyorum arkadaşlar ya. Alnımda aptal yazıyor. Story atıyorum. Balkona çıkıyorum. Karşıdaki komşu abla balkona eşeğim diye bağırıyorum. Ya değil tamam arkadaşlar bu videoyu izlemeseniz de olur. Benim rezilliklerimi kesinlikle izlemeyin arkadaşlar. Ya ne sen bana kötü şeyler yaptırıyorsun ya.
Hadi hadi son şey kaldı galiba.
Son bir şey kalmadı. Tamam bence yeter.
Ha bit bitti mi? Derin attı değil mi en son?
E attı işte bitirdik.
Heh, Bir şey Hadi ben sana Nescafe yapayım.
Oy kıyamam. Tamam. Niye kıyamayacaksın ki?
Tamam yapayım mı?
Ya tamam boş ver. Tamam biraz sonra yaparsın. Arkadaşlar <laughs> rezilliklerimi umarım e, böyle like ata ata izlemişsinizdir. Kanal abone ol butonuna basa basa izlemişsinizdir. Anneciğim bırakır mısın? Ne yapıyorsun? Siz bana neler yap? Siz alnıma bak. Gördün mü? Aa, siz bak beni gördün mü? Tanıyamadı bırak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. <laughs> Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim söyleyeyim mi? Saçımı neden çekiyorsun? Arkadaşlar izleyicilerin çoğu kanala abone olmayan kullanıcılar. Lütfen izlerken kanalımıza abone olma, olmayı unutmayın.
Bir saniye.
Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler, hoşçakalın.
Yani evet.
Tamam ben yeter artık.
Hoşçakalın.